Merhaba arkadaşlar, ben Soner Helvacıoğlu. Hepimizin bildiği gibi depremler ani ve yıkıcı olabilir, hayatımızı bir anda alt üst edebilir. Ancak panik yapmadan, doğru adımları atarak kendimizi ve sevdiklerimizi koruyabiliriz. Bugün sizlerle deprem anında hayatta kalma şansınızı artıracak sekiz önemli adımı paylaşacağım. Bu adımları bilmek sadece kendi hayatınızı değil, belki de bir başkasının hayatını kurtarabilir. Unutmayın, depremlerle yaşamayı öğrenmek zorundayız. Hazırlıklı olmak, bilgi sahibi olmak, hayatta kalmanın anahtarıdır. Şimdi gelin hep birlikte bu hayat kurtaran adımları öğrenelim. Deprem anında panik yapmak en büyük düşmanınızdır. Derin bir nefes alın, sakin kalmaya çalışın. İç mekanda sağlam bir eşyanın yanında çök, kapan, tutun pozisyonunu alın. Dışarıdaysanız açık alana geçin. Çökün, başınızı ve ensenizi koruyacak şekilde kapanın, sabit bir yere tutunun. Bu basit hareket hayatınızı kurtarabilir. Chapter dört. Sarsıntı geçene kadar bekleyin. Sabır en iyi dostunuz. Sarsıntı bitene kadar çömel, kapan ve tutun pozisyonunda kalın. Hareket etmeyin, panik yapmayın, sabırlı olun. Chapter beş. Sarsıntı bitti. Şimdi ne yapmalı? Çevrenizi kontrol edin, güvenli bir şekilde dışarı çıkın. Elektrik, gaz ve suyu kapatın. Acil durum çantanızı alın. Yardım ederken önce kendi güvenliğinizi düşünün. Enkaz altında kalanlara müdahale etmeyin. Profesyonel ekipleri bekleyin. Acil durum hatlarını meşgul etmeyin. Sadece hayati bir durum varsa yüz on ikiyi arayın. Artçı depremler olabileceğini unutmayın. Güvenli bir yerde kalın, sakinliğinizi koruyun. Gördüğünüz gibi deprem anında yapmamız gerekenler oldukça basit ama bir o kadar da hayat kurtarıcı. Bu adımları aklınızda tutun, sevdiklerinizle paylaşın. Unutmayın, depremden önce alacağımız önlemler de en az deprem anında yapacaklarımız kadar önemli. Acil durum çantası hazırlamak, aile bireyleriyle toplanma alanı belirlemek ve evimizin güvenliğini kontrol etmek gibi basit önlemlerle depreme karşı daha hazırlıklı olabiliriz. Depremlerle yaşamayı öğrenmek zorundayız. Bilgi sahibi olmak, hazırlıklı olmak ve doğru adımları atmak, hayatımızı korumak için elimizdeki en güçlü silahlardır. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın.